Dağların eteklerinde, uzak bir köyde, etrafı çitlerle çevrili büyük bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte atlar, inekler, tavşanlar, köpekler, tavuklar, koyunlar ve daha birçok hayvan yaşarmış. İnekler süt verir, tavuklar yumurta yapar, köpekler bekçilik yapar, koyunlar süt ve yün verirler. Her hayvanın bir görevi varmış. Evet çocuklar, merhabalar. Hayvanlarla tanışmaya hazır mıyız? Evet, ilk önce ineğimizi tanıyalım. Bu hayvanın adı inek. İnek mıı diye ses çıkarır. Evet çocuklar, bu hayvanın adı koyun. Koyun me me diye ses çıkarır. Evet çocuklar, bu hayvanın adı eşek. Eşek a i a i diye ses çıkarır. Evet çocuklar, bu hayvanın adı tavuk. Tavuk gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diye ses çıkarır. Çocuklar, bu hayvanın adı horoz. Horoz sabahları insanları ü ü ü diye ses çıkararak uyandırır. Çocuklar, bu hayvanın adı köpek. Köpek çiftliği korur ve bekçilik yapar. Köpek hav hav diye ses çıkarır. Evet çocuklar, bu hayvanın adı at. Bu anne at, bu baba at, bu da yavrusu tay. Bu hayvanın adı tavşan. Tavşan havuç yemeyi çok sever. Havucu kırt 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 diye yer. Evet çocuklar, bu hayvanın adı keçi. Keçi be be diye ses çıkarır.
Evet çocuklar, bu da çiftlik hayvanı. Çiftlik hayvanımızın adı domuz. Domuz diye ses çıkarır. Son geri kalan hayvanımız kaz. Kazın boyu çok uzundur ve kak kak diye ses çıkarır. Evet çocuklar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.